Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Total Futbol'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane kutu açacağız arkadaşlar. Bakıyoruz. Portekiz. Şimdi bakıyoruz. Ne olacak? Defans kaleci olacak galiba. Ya defans ya kaleci. Defans oyuncusu. Ne geliyor? Ve ooo, Dalot. Güzel. Başka açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Arkadaşlar bir de Dalot bu kadroya koyulur mu? Koyulur. Güzel. Şimdik. Abi maç yapmayalım. Kutu açacağım ya. Uf. Neyse arkadaşlar, kariyer maçı yapacağız. Bir tane kariyer maçı yok. Maçları bunları yapabiliyorsun diye gösteriyor bize. Peki. Tamam, biz Premier Lig seçek. Premier Lig iyidir. Tamam. Şimdi çıkalım buradan ve dükkana girip dur şunu alacağız. Tamam. Şunları geç. Kapa bunları. Şu an birazcık da kutu açabiliyoruz bu arada. Dükkana, dükkan değil pardon, yanlış söyledim, dükkan değil. Envanter kısmından bakın 77-85 arası bir oyuncu gelecek bize. Şimdi bakıyoruz, İspanyol. 82 üstü galiba. Böyle 83 mü üstüydü? 77 üstü müydü? Öyle bir şey olması lazım. İnşallah 82 üstüdür. Bakıyoruz abi ya. Sarabia. Olmadı. Neyse o zaman başarımlar kısmındaki başarımları da hemen açalım. Bir de birazcık kutu açalım. Hemen mağaza değil pardon arkadaşlar, yanlış girdik. Dükkan. Çok fark yok aslında. İkisini de birleşik yapsalarmış keşke. Farklı farklı yapmasalarmış. Hemen şöyle bir bunları açabiliyor muyuz şu an? Yok. Gerçi var mı diye bakmadım da. Neyse. Bu çıktı. Şimdi Fil Defans galiba. Defans da abi düşük bir şey geldi ya. Kim bu? Abi Diyomen de kim ya? Hadi düzgün bir futbolcu ver bize. Ya futbolcu vermiyor. Of. Futbolcu vermiyor da. Yani şu verdiği şey çok işimize yarayacak ileride. Yani cidden verdiği şey ileride işimize çok işe yarayacak. Şu yetenek avcıları kısmında çok çok işimize yarayacak hem de. Neyse tamam. Maçımıza girelim. Zorlu olsun arkadaşlar. Ben zorluk ayarını yapalım. Hemen Süperstar diyelim. Maç zor olsun.
Ve başlıyoruz. Stadyuma geldik. Biz başlıyoruz. Hemen pas verdim. Şöyle bir ara pas. Lan ne yapıyorsun ki? He, tamam bize kaldı. Bir şut ve gol. Almiron. Güzel attık golü. Şöyle gidelim. Bir orta açarız. Hazard ve aa yapma. Çok kötü vurduk. Birazcık fazla vurduk. Dışarı gitti. Mbappe kale çıktı. Abi ya. Şöyle hemen açıltma dedik de adam tuttu. Lan. Vurduk topa, çok güzel. Ver pas yalnız yapma. Adamlar geliyor. Adamlar şu an geliyor. Bayağı dümdüz geliyorlar. Ruter. Açıyı buldu adam. Anında direkt vurdu. Lan uf. Ake adamsın. Abi Ake olmasa orada adamlar atıyor. Kale sende güzel. Hemen şöyle pas verdik. Lan oğlum ne yaptın ha, kaleci tuttu. Malasya. Hazard. Gitti adam. Bastık veri. Bastık. Verdik pası ya. Ne diyorum oğlum? Türkçe unutmuşum lan. Şimdi Mbappe aşırtma vuruş. Of. Of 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 2-0.
Dakika 23. Biz bence geri oynayıp bitirelim arkadaşlar. Hemen şuraya gidelim. Pası verdim. Bir pas daha. Bir pas daha çok klas. Mbappe karşı karşıya. Mbappe vurdu, gol 3-0. Valla bayağı zor bir şey oynuyoruz şu an ama Drogba golünü yok mu lan? Almiron. Almiron kaleci tuttu. Hemen baskıya geçtik. İleri attılar. Şöyle bir pas. Bir pas daha. Mbappe. Vallahi şöyle yapıyordum. Ya maçı aldık zaten. Burada bitirelim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.